Duvarımı silebilirim.
Dış duvar sizin değil. Burası aslında köye ait. Belediyeye sor. Çünkü onu daha yukarı yükseltme planım var. Böylece restoranınızı kimse göremeyecek.
Merci.
Ah.
Hanımefendi, size size omlet yapmak istiyorum. İlgilenir misiniz? Ama yumurtaları kırmam için yardım etmelisiniz.
Ah. Başardınız. Hı. Güvercininiz de başarılıydı.
Biliyorum. O zaman biliyordum, şimdi de biliyorum.
Hı. Kibir.
Bir şef önderlik etmeli.
Hı. Ağızda keskin, soğuk ve acı bir tat. Hepsi bir arada. Şeflerin bunu öğrenmesi ne kadar sürüyor biliyor musun? Hı. Baban ne der bu işe?
नहीं।
Baba sadece altı aylık bir deneme olacak. Annem bunu isterdi.
मैंने कहा ना कि नहीं, बस।
Daha klasik bir eğitim göreceğim. Bunu istemez misin?
Hindistan klasik değil mi? Dünyanın en eski medeniyeti. Kasabadaki herkese sahip olduğunu sanıyor. Beni duyuyor musun? Cevabım hayır. Çocuklarımı çalmaya kalkma.
Çok fazla gürültü yaptığınız için sizi ihbar edeceğim.
Ben de sizi çocuk kaçırmadan ihbar edeceğim.
Ona ne istediğini hiç sordun mu ki?
Onu bilerek baştan çıkarmışsın.
Ah!
Aklını çelmişsin. Korkunç, tatsız, abuk sabuk soslarınla.
Zavallı küçük ezilmiş sarımsak kırıntılarınla.
Aslında ona lezzetin inceliği denir.
Ona ruhtan yoksunluk deniliyor. Baharatın varsa onu kullan. Onu serpme. Kaşıkla dök.
Yeter diye bir kelimenin anlamını bilmiyorsun. Yeter artık.
Evet, yettin artık. Kraliçe gibi orada duruyorsun hep. Sen ona klasik demişsin. Klasik nedir?
Klasik klas kelimesinden geliyor.
Ha.
Benim mutfağımda bunu öğrenecek. Klas bir biçimde yemek pişirmeyi öğrenecek.
Bir Hintli Fransız olamaz. Ve bir Fransız da Hintli olamaz.
Bay Kadam, sanırım duvarınızdan o sözleri silmek için tüm günümü harcadım.